Ah. Ebe kaç. Hırsız polis orası kaç. Hırsız polis.
Bak çocuğum şekilde.
Wow. Gel buraya. Ebe. Ebe. Salıncağın oradan geçme. Ebe. Bak şimdi. Volkan. Oralar yok. Volkan bunlar gelemiyor. Gel. Oraya yok İbrahim. İbrahim orası yok.
Oyun durdu ki.
O yüzden diyorum oraya gitme tamam.
Oyun durdu.
Oyun durdu tamam oraya gitme. İbrahim bak. Orası yok. Tamam mı? Yok. Mola mı? Mola mı? Tam Volkan molada. Oynayacağım bizimle. Oyun. Ha? Baran da yakalandı. Umar kaç. Ebe. Volkan girdi mi oyuna?
Arda abi sen beni yani biraz yavaş yakala.
Merhaba. İbrahim yukarı çık. Bir şey oldu mu? Kaçın.
Arda abi ıslak mendil yok mu?
Var veririm ne oldu? Ha anladım anladım anladım. Tam söyleme.
Şurada helal.
B O K. Değil mi? Tamam anladım. Anladım.
Hadi yeşilden kay.
Oyun oynayacağım mı?
Lütfen götümle bu götüme bas.
Ya tamam. Ebe, ebe.
Sen oynamıyor musun?
Abi sen beni yakalayamazsın.
Gel deneyelim.
Ne, yarışalım abi.
Ben seni yakalamaya çalışayım. Yakın yarışmayalım. Ama bu parkın içi değil mi?
Bu bak.
Ha iyi tamam hadi kaç.
Başla.
Bak şimdi. Bir bırak bırak bırak.
Ne oynuyoruz abi?
Yakalamacı olacağız. Yakalayamazsın dedim bana. Oynamak istiyor musun bir şey? Bir dakika bekle yakaladım. Var mı Erdem'den isteğin? Var mı isteğiniz?
Sağ ol kardeşim.
Teşekkürler.
Allah razı olsun.
Var mı isteğiniz? Kitap başka bir şey.
Kendine iyi bak. Sağ ol kardeşim.
Kitap vereyim mi?
Allah razı olsun.
Kaç.
Korkuttun bu arada Enes'i.
Bir dakika. Ebe. Ebe. Kendinden o kadar emin olma bence. Aa, ebe. Şimdi gidebilirsin bay bay. Abla ıslak mendil var mı? Volkan abla. Git ıslak mendil versin. Volkan. Volkan. Ha ben mi vereyim? Volkan'a ya. İki tane yeterli. Şey olmuş diyelim. Al. Al. Ya alsana. Al. Hadi devam. Kaç. Devam. Ya oynuyorsan kaç.
Bu oldu.
Kaç. Ebe.
Oldu. Elimi bu.
Ya boş ver oyna kaç. Neyse bir şey oynayalım mı?
Yok abi bir şey.
Ya oynamak istediği bir şey var mı?
Abi bir tane motor al bana.
Hayır oyun oynayalım mı istiyorsunuz mu?
Yok abi.
Peki.
5 dakika bekle.
Oyun oynayacağım mı? Kaç. Ebe. Volkan Mola da vardı. Kaç Umay. Umay kaç.
Aferin Umay. Böyle akıllı ol canım ya. Oynuyorsanız katılın. Yiğit oynayacak mı? Direkt mi? Yapma ya. Bir de ilkokulda. İyi. Cuma günü ben burada olacağım. Oynarız o zaman. Merhaba. Umay.